Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok güzel bir gün geçirirsiniz. Evet, neden karşınızdayım? Sizlere bir açılım yapmak için tabii ki de. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çok enerjiniz yerindedir. Enerjilerinizi yüksek tutup ve beni izlerseniz ve aklınızdaki kişiyi böyle derin derin düşünüp hissederseniz sizlerle birlikte aklımdaki kişi beni merak ediyor mu? Ee, onunla ilgili bir tarot okuması yapmak istiyorum. Kusura bakmayın, boğazımda birazcık sesimde bir kırıklık var. Ee, ama yine de bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Sizi bekletmeden bir açılım yapmak istiyorum. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, mesajları atmayı, e, bu hafta bugün, daha doğrusu bugün akşama doğru yapacağım çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle mesajlara çekilişe katılmak istiyorum yazarsanız e, sizleri çekilişe katmış olacağım arkadaşlar. Bu akşam saat ona kadar çekiliş sahibi belirlenecek iki kişi. E, Pazar günü de öğleden sonra onlara bakacağım. Eğer hazırsanız aklımdaki kişi beni merak ediyor mu? Ee, ya da işte beni seviyor mu? Beni özledi mi? Şeklinde kartlar çekeceğim arkadaşlar. Hazırsanız buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbime ve zihnime bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Aklımdaki kişi beni merak ediyor mu? Aklımdaki kişinin genel durumu benimle ilgili. Arkadaşlar, aklımdaki kişi beni özleyip ve seviyor mu? Şeklinde şöyle dört tane de kartı aldım. Destekleyici kartlardan da bir bakalım. <clears throat> Aklımdaki kişi beni merak ediyor mu? Aklımdaki kişinin bana karşı genel durumu, beni seviyor mu? Beni özlüyor mu? Hep birlikte bakalım, bir bakalım. Enerjilerini de çekeceğim arkadaşlar sizler için. <clears throat> Yani ben bugün çok heyecanlıyım. Bakalım kimlere çıkacak. Açalım. Yoğunlaştırın enerjilerinizi arkadaşlar. Şöyle düşünün, kendinize çıkmış gibi hissedin. Olumlamalar yapın. Gerçekten olumlamalar çok yardımcı oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Buraya bir tane daha alacağım. Evet, bakalım bakalım bir bakalım. İşaret kartları da alalım arkadaşlar. <clears throat> Şuradan şöyle enerjilerine bir bakalım. Enerjileri ne durumda bizlere karşı? Siz sevgili gönül dostlarıma karşı diyeyim. Ben sadece burada bir aracıyım. <clears throat> Evet. Şurada aklınızdaki kişi erilse ve dişilse şeklinde de kartlar alacağım. Sonrasında da başlayacağız. Dişilse alalım mesajını. Evet. <coughs> Hazırsanız başlayalım. Sesimden ötürü de şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın, gözünüz aydın, sevgi meleği çıktı. Genel itibariyle arkadaşlar sizlere doğru bir yolculuk yapmak isteyen ve kendi sizleri sevgi meleği olarak gören, gerçekten e, sevgisiyle onu büyülediğiniz ve gerçekten de sizler için dua eden ve gerçekten kişisel gelişimi için ya da sizlere gelmesi için artık o kadar yoruldu ki belki de e, sizlere adım atmak isteyen ve gerçekten bir yolculuğa çıktıktan sonra sizlerle birlikte gerçekten mutluluk kapısından geçmek isteyen bir kişi var burada arkadaşlar. Genel itibariyle sizleri sevgi meleği gören ve sizler için gerçekten çok fazla dua eden, sizlere doğru bir adım atmak isteyen ve birlikte kişisel iyileşme kapısından, o mutluluk kapısından sizlerle birlikte geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Bir bakalım beni merak ediyor mu diye bir baktık.
Şöyle bir bakalım, beni merak ediyor mu? Arkadaşlar, bir kere tabii ki sizleri merak ediyor ama burada eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamıyor. İnsanların eli kolu neden bağlı olur? Sizi merak etmek istiyor. Yani sizi merak ediyor, size adım atmak istiyor ama elini gözünü bağlamışlar. Yani yapma diye elini kolunu bağlamışlar arkadaşlar. Hani görme diye. Bakın şuradaki kadının resmine bir bakar mısınız? Bakın kollarını bağlamışlar. Ellerini bağlamışlar. Her şeylerini bağlamışlar ve size karşı bir adım atmasını engelleyen şeyler var burada. Ama sizi merak ediyor mu diye sorarsanız evet, sizi merak ediyor. Hem de çok merak ediyor. Ama burada diyor ki ben seni merak etmemek adına ellerimi, kollarımı, gözlerimi bağladım der vaziyetinde geliyor. Sizlere karşı bir adım atmak istiyor ama bunu henüz e, yapamayacak durumda gözüküyor. Niye henüz yapamayacak? Çünkü gücünü toplaması gerekiyor. Dört dörtlük bir güce, dört dörtlük bir e, duruma ulaşması gerekiyor. Ve burada diyor ki genel itibariyle sana karşı tutkum, aşkım çok fazla yükseldi. Genel itibariyle aranızda girmiş olan şeyler her neyse diye soruyorsanız aranızda giren bir kadın, bir de çocuk enerjisi var arkadaşlar. Ama bu iki durum arasında da bir mahkeme gözüküyor durumunda var arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi genel itibariyle bir taşınma ister vaziyetinde geliyor. Yeniden sizlerle bir başlangıç yapabilmesi için o mahkemeden geçmesi gerekiyor. Ama aranızda hem bir kadın hem de bir çocuk mevzuyu olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Burada da diyor ki evet ben merak ediyorum. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü neden? Benim bir mahkemem var. Bir taşınma, bir aile düzeninde bir değişiklik olması olacak yakın bir vadede. on dokuzlu günlerde bir mahkemem var. O mahkemenin sonucuna göre ben hareket edeceğim. Ama diyor ki benim, beni kendi yerine koy. Diyor ki yani sen de kendini benim yerime koy. Empati kur. Diyor ki aradığım yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etkisi altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol, doğal bir bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlısı olandır diyor. Benim için empati kur. Benim yerimde olsaydın ne yapardın? Ee, ben şu an elim kolum bağlı, sana adım atamıyorum. Ee, evet seni merak ediyorum ama benim elimi kolumu bağlayan şeyler var. Bunlar da dediğim gibi hem bir kadın hem de bir çocuk mevzu olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi. Ama zorla yapılmış, yani hani gözleri zorla bağlanmış, çıkmak istiyor çıkamıyor, engeller var. Ee, burada da arkadaşlar sizi merak ediyorum. Evet var ama sizi göremiyor. Neden göremiyor? Çünkü onun elini kolunu bağlamışlar.
Arkadaşlar burada size karşı işaret kartlarından dedi ki, hani beni merak ediyor musun? Dedi ki evlilik, yani sana vereceğim e, işaret evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan öte farkındalıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendine, ta, kendin için tam ve bütün olmalısın. Ve dedi ki, aklınızdaki kişi erilse dedi ki, artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadım ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz dedi. Aklınızdaki kişi dişilse birlik havuzu dedi. Seninle farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebilmemiz, birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz dedi. Yani birlik olabilmek için önce bir birbirimizi kabul etmemiz lazım. Farkındalıklarımızı kabul etmemiz lazım. Benim sana karşı bir empati kurmam gerekiyor. Belki senin de benim hayatımla ilgili birazcık empati kurman gerekiyor. Buradaki kişi sizleri merak ediyor ama engelleri var arkadaşlar. Genel itibariyle bunlardan bahsettim. Evet, gelecek olursak beni seviyor mu, beni özlüyor mu ya? Bir dakika diyorum arkadaşlar. Şurada şöyle kapıyı kapatayım. Gürültü gelmesin. Videoyu bölmek istemedim. Sonrasında hani kartlar açılmadı çünkü. Bölmeyeyim dedim. Kapıyı kapattım ve geldim. Şimdi <clears throat> beni seviyor mu? Beni özledi mi? Şöyle bir bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, sizleri özledi arkadaşlar. Ve artık genel itibariyle ben diyor ki e, güneş enerjisi çok yüksek. Yani ben artık yeniden bir başlangıç yapmak istiyorum seninle. Burada genel itibariyle ateş grubu burçlardan Koç, Aslan, Yay olabilme ihtimalinizi söyledi. Burada artık ben kendi e, durumumdan özgürleştikten sonra e, güneş doğacak hayatıma. Çünkü sana bir adım atacağım. Sıfırı tükettim ve gerçekten şu an mevcut konumumla ilgili yapmam gereken tek bir şey kaldı. O da orayı, mevcut konumumu terk etmek oluyor dedi. Sıfırı tükettikten sonra sana bir adımım olacak ve gerçekten de e, her şey bizim için güzel olacak ve ben seni seviyorum ve gerçekten de özledim der vaziyetinde geliyor. Evet, burada diyor ki haberler gelecek. Yani güçlenme, özgüven kazanma. Sana bir haber göndereceğim ve bunu sen doğru bir şekilde yorumla ve ben, benim sana atacağım adımlarda gerçekten samimi olduğumu bil.
Ben gerçekten e, güçlenmek için senin yanından gittim. Burada dedi ya, benim gücümü elime almam gerekiyor. Benim özgüvenimi tekrardan kazanmam gerekiyor. Ve gerçekten ben bazı durumlarla alakalı artık özgüvenimi kazandım. Çınar yaprağı şanstır, berekettir. Ee, güzel bir şans yeniden bizlerle birlikte olacak. Bakın burada zor olsa da, zor olsa da ben sana karşı e, adım atacağım. O dağın öbür tarafına geçeceğim ve gerçekten biliyorum kalbinin anahtarı bende. Ve ben o kapıyı yeniden açacağım ve gerçekten de seninle birlikte e, bir yuva, bir çocuk, bir e, birliktelik yapmak ister vaziyetinde geliyorum. Ve burada da üstüne ne çıktı görün arkadaşlar. Nişanlanma. İlişkin artık daha da güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişkiyi yaşam, bu ilişki yaşamaya değer dedi. Zor olsa da ben bunu yapacağım. O dağları delen Ferhat gibi ben geleceğim yanına ve gerçekten de seninle bir birliktelik kurmak istiyorum. Burada otuz üç rakamıyla ruh ikizi olabilme ihtimalinizin yüksek olduğunu söyledim. Peki işaretler ne der bize? Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi aşka güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Bak burada bir bu konuyu zamana bırak. Burada da dedi ki empati kur. Yani bir empati kur. Benim olduğum vaziyetle alakalı sen olsaydın ne yapardın, ne yapabilirdin? Empati kur, birazcık sabret, birazcık serbest bırak. Yapılan olaylar, evet diyor ki eskisi kadar hoyrat, hoyrat değilim artık. Ee, ben bunu anladım. Kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Ve seni dinliyorum şu an. Sana adım atmak istiyorum der. Evet, aklınızdaki kişi eğer erilse dedi ki sen benim nefesimsin. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz boşu boş halde kurtaran bir mucize oldun. Yanında ben huzur buluyorum dedi. Aklınızdaki kişi eğer dişilse dedi ki güven. Biz dualitede doğduk. Seni e, görmeden de ne yaptığını içsel olarak biliyorum. İlişkime güvenmeyi seçiyorum dedi dişiller. Peki sonuç olarak ne olur? Ne zaman gelir? Nasıl bir adım olur? Şeklinde bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada diyor ki yani benim adaletsizlik yaptığım durumlar vardı. Evet vardı, bunu kabul ediyorum. Ama bu burada genel itibariyle altı rakamını veriyor arkadaşlar. Genel itibariyle iki arada bir derede kaldığı konularla ilgili bir başarı elde etmek ister. Artık bir seçim yapmak ister ve sizlere karşı şöyle az da olsa küçük de olsa sizlere duygularıyla ilgili size aktarmak istediği şeyler var arkadaşlar. Yani hani e, seni seviyorum, seni özledim, küçük de olsa bir mesaj var arkadaşlar. Burada altılı vadelere dikkat edin. Çünkü sizlerin hakkını sizlere verecek olan ve gerçekten adaletsizlik yaptığı için çok üzgün olan bir eril var arkadaşlar. Bunu da böylece aldık, kabul ettik ve diyor ki onu kendine aşık et dedi. Önce kendini sev. Bak, önce kendini sev. Bu ayrıntıyı unutmayın. Önce kendini sev, Allah'a şükret. O seni yarattı. Sen özelsin. Allah'ın sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonunu al ve bu balonun balonu sonra kalbine göm. Olumlama, sen ve ben aşkın ta kendisiyiz de diyor. Diyor ki birazcık çaba gerektirmesi gereken durumlar, birazcık mücadele etmesi gereken durumları var. Şu an bir pasiflik olabilir. Şu an hiçbir şekilde haber alamıyor olabilirsiniz ama gerçekten burada bakın net. Burada işaret kartını hemen okumak istiyorum. Diyor ki o da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat ya da dost sevgiyle de seni düşünüyor ve aranızda düzelmesini istiyor olabilir. Önemsiyor ve değer görüyorsun dedi. Yaptığı çabalar gerçekten çok kuvvetli olacak. Sonuçlar gerçekten çok kuvvetli olacak. Kutlamalar olacak. Ve diyor ki şu an pasif göründüğüne bakma. Bakın elinde gülüyle sana bir teklifte bulunacak bir eril var. Ve dedi ki o ağaçlık, o ormanda, o verimsiz topraklarda, belki sadece ağaç olan yerde sana bir umut var. O fanusun içinde sen saklısın. Kalbinin tam ortasında saklısın. Hiç kimselere bunu söylemese bile o da seni düşünüyor. Bakın. Yani burada bir cevap daha verdi. Büyük ihtimalle kolektif adına bir e, içsel bir soru oldu bu galiba. Çünkü burada dedi ki hani acaba o da beni düşünüyor mu diye soranlara gelsin bu işaret kartı. Evet, o da seni düşünüyor. Bakın burada net bir şekilde cevap verdi. O da seni düşünüyor. Evet. Burada dedi ki e, Eril dedi ki sizlerden gelen tepki karşısında belki olumsuz cevap alabilir ve dedi ki yani diyor ki ne desen haklısın. Sen ne istiyorsan o olsun. Sen ne istiyorsan onu yapalım der vaziyetinde geliyor. Yani sen karar vereceksin aklındaki kişinin sana attığı adımla. Bakın burada, bakın yani şurada başka hiçbir şey söylemiyorum. Şuraya tutuyorum. Bakın yirmi üç yirmi üç. yirmi üç yirmi üç arkadaşlar. İkiz ruh, ruh ikizi, ikiz alev olma ihtimaliniz çok yüksek bu kişiyle. Siz ne kadar onu düşünüyorsanız o da sizi o kadar düşünüyor arkadaşlar. Ve yirmi üç yirmi üç gelmesi Yani bir mesaj arkadaşlar. Bunu da alın ve kabul edin. Ve geldik, diyor ki doğa aşka teslimim, dualarımla güç buluyorum dedi aklınızdaki dişil. Aldık ve kabul ettik diyorum arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, mesajlar atmayı ve e, çekişe katılmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Hepinizi o güzel kalplerinden, o güzel gönüllerinden öpüyorum. Hoşça kalın.